Herkese merhaba. Bu, bu videomuzda sizlerle birlikte ikinci köyümüzü alacağız. Ve aynı zamanda sığınaklardan, savunmadan ve gizli hazineden bahsedeceğiz. Köyünüz öncelikle ikinci köyü almakla başlayalım. Gördüğünüz gibi üç göçmenimiz hazır. Hemen köşkten kültür puanımıza bakıyoruz. O da hazır. Boş bir araziye tıklıyoruz. Alırken dikkat edin. Hepsi birbirinden farklıdır. Şurası benim için ideal. Gönderdim göçmenlerimi. Şimdi eğer çok fazla saldırı alıyorsanız, çok fazla ham madde kaybediyorsanız sizin ne yapmanız lazım? Bunlardan bahsedeceğiz. Valiyseniz ve çok saldırı alıyorsanız öncelikle bu sığınaklardan dikmeniz lazım. Bu sığınaklar ne işe yarar? Gördüğünüz gibi sığınaklar şu an seviye beş. Her ham maddeden beş yüz altmış tanesini saklıyor. Düşman saldırsa da bunları alamıyor. Burada zaten yağmalanacak, yağmalanabilecek ham maddeler diye belirtiyor. Çok saldırı alıyorsanız bunlardan bir tane seviye on yaptığınızda hepsinden ikişer bin ham madde saklıyor. Hemen ikinciyi dikersiniz. Dikmek çok zor değil. Çok fazla ham madde istemiyor. İkinciyi de diktiğinizde dörder bin saklar. Hala mı yetmedi? Üçüncüyü dikin. Altışar bin sakladığında artık bir sürü ham madde, ham madde alamadığı için sizleri rahat bırakırlar. Tabi eğer, eğer Galya'ysanız bu tuzakçılarımız var. Şu an on tane var. Bana şu an on askerli biri saldırsa hepsi, hepsi tuzağa yakalanacak. Eğer on bir askerli biri saldırırsa on tanesi yakalanacak. Bir tanesi de köyde askerim olduğu için bir asker de bu askerleri öldüremeyeceği için burada ölecek. Aynı şekilde diyelim ki bir kahraman gönderildi. Kahraman da bu tuzaklara yakalanacak. Ben istersem, istersem ben bırakırım, istersem o askerlerini askeri üstüne öldür der ve ölüme terk eder. Tabii şimdi diyeceksiniz ki ham maddelerimi sığınaklara diktik ama hala biz ham madde kaybediyoruz. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi de şu. Vergileriniz. Burada gördüğünüz gibi valiler, valiler ya krallarına veya kralların o derebeylerine vergi öderler. Bakın şu an benim üç yüz altmış yedi vergim varmış benim biriken. Eğer biri saldırırsa tüm bu ham maddelerim sığınaklarda saklanıyor da olsa bu saklanmaz. Peki bunu nasıl saklayacağız?
Gördüğünüz gibi bu gizli hazineden dikmeniz lazım. Gizli hazine sığınağa göre çok daha pahalı ve çok daha uzun sürede dikiliyor. En azından yani çok saldırı alıyorsanız seviye iki, seviye üç yapmanız sizler için bence yeterli olacaktır. Aynı şekilde eğer, eğer Galya'ysanız kesinlikle bu tuzakçıdan dikmelisiniz. Seviye üç dört yapın. Basın bu tuzakları. Buraya bu hemen ilk askerden, sadece bu, bu askerden, bakın zaten pahalı değil. Bu falankslardan elli tane altmış tane basın. Bunları toplayın bir yerde. Öldürtmeyin. elli altmış olunca köyünüze çekin. Zaten yağmaya gelen adam çok fazla askerle gelmez. on beş yirmi askerle gelir. Baktı askerleri ölüyor. O zaman daha fazla asker gönderir. Diyelim ki sığınaklarımız tamam. Bu tuzakçılarımız tamam. Bir, bir gizli hazine diktik. İşte yüz, artık oyunun ilerleyen aşamasına göre iki yüz, üç yüz, beş yüz, bin tane savunma askeriniz var. Her şey bitti mi? Bunlar yeterli olur mu? Hayır. Bu, bu, yani oyun ilerledikçe sizin de kendi köyünüzü güçlendirmeniz lazım. Savunma açısından ve saldırı açısından. Şimdi ikinci bir seçeneğimiz bu hayvanları yakalamak. Şu an benim köyümde iki timsah, iki de örümcek var ve köyümü savunuyorlar. Saldırı olursa bunların gördüğünüz gibi bu savunma güçleri de bunlar da benim ordumdan. E bu kafesleri biz elde etmeyi bilmiyoruz. Sadece maceradan çıkıyor, her zaman çıkmıyor diyebilirsiniz. Hemen bu gümüş simgesine tıklıyorsunuz. Açık arttırmaya satın al. Bu gümüşlere tıklıyorsunuz. Bu kafese tıklıyorsunuz. Çok pardon. Buradan alıyorsunuz. Daha sonra şöyle hemen bir vaha bakalım. Tabi buradan her hayvanı da yakalamayın. Yani şuradan sonrası bizim ihtiyacımız olanlar. Bunu daha önce anlatmıştım. Mesela şöyle örnek vereyim. Bir tane düzgün bir yer bulalım. Düzgün hayvanı olan bir vaha yok mu? Şöyle hemen hızlıca bakıyorum da yakınlarda yok galiba. Bakın mesela burada ayı var. beş ayı, beş kurt, beş örümcek. Eğer sizin atıyorum üç kafesiniz varsa bir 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 getirir bunlardan. İlk hayvandan üç tane değil, hepsinden birer tane getirir. Şimdi siz dersiniz ki bana ayı lazım. Kurdun da savunması fena değil. Örümcek iyi değil ama idare eder. Hemen ne yapıyorsunuz? on beş tane bir, o kafeslerden alıyorsunuz. Kahramanınıza şöyle gösterecek olursak bu Böyle envanterinizdeki o kafese aynı şekilde tıklıyorsunuz. Bu kısma ekleniyor. Aynı bu küçük sargıda olduğu gibi. Eklendikten sonra kahramanınızı, benim kahramanım şu an ölü ama hemen yağma modda kahramanı tek başına göndermeniz lazım. Gönderiyorsunuz, hayvanları yakalıyor. Daha sonra hala bitmedi tabi. Hala köyümüzü savunmamız lazım. Savunmamız hala güçsüz. Hemen bu sur, çit veya toprak siper. Artık hangisi varsa, hangi halka oynuyorsanız. Bunu da yükseltin arkadaşlar. Bunu çoğu insan yükseltmez. Bunu seviye birde bırakır, seviye beşte bırakır. Bu savunmada çok fark ettiren bir faktör. Bunu en azından yani oyunun ilk haftası seviye beş, seviye on yapmaya uğraşın. Sığınakları yapın. Daha sonra askerlerinizin, bakın mesela benim askerim şu an bir. Burada savunması artmış ve saldırısı artmış. Bunun sebebi de bu demirciyi diktim ve bir seviye atlattım. Bu demirci seviye, seviyesi arttıkça şu an üç, üç seviye olduğu için en fazla üç defa ben bu askeri yükseltebiliyorum. Bunu seviye yirmi yapacağız ve askerlerimizi de bu kısımdan yükselteceğiz. Daha sonra başka nelerden bahsedebiliriz? Sığınaklardan bahsettik. Savunmadan bahsettik. İkinci köyümüzü aldık. dokuz dakika sonra ikinci köyümüz alınacak. Kahramanımızın da bu saldırı gücü, yani bu savaşma gücü hem savunmada hem saldırırken işe yarar ve savunma katkısı seviye ondan sonra açılır. Eğer bu kısmı yükseltirseniz askerlerinizin savunmasını arttırır bu kahraman onların yanındayken. Yine aynı şekilde bakın bir silah buldu. Her, her druid için artı altı saldırı ve savunma ekliyor. Var mı bizde bu druidlerden? Var. Yani sekiz tane var. Bunların savunmaları artı altı artacak kahraman yanlarındayken. Aynı şekilde bu küçük sargılar da ölmüş askerlerin dörtte birini iyileştiriyor. Daha sonra söylediğim gibi sığınakları ihmal etmeyin. Gizli hazineyi ihmal etmeyin. Yani vali de olsanız seviye iki, seviye üç yapmalısınız. Çok saldırı alıyorsanız eğer. Başka bu binalara ihtiyacınız yok şimdilik, yani bu aşamadan bahsediyoruz. İlerleyen aşamalarda tabii bu değişecek. Burada gördüğünüz gibi benim tahılım ekside. Tarlalar çok yükseltilmedi ve kahraman ölü. Kahraman ölü olmasa bu, bu kadar olmayacak. <clears throat> Altınım azaldı. Ham madde katkısıyla bu tahıl katkısını aldım.
beş günlük. Hepsi yüzde yirmi beş arttırdı. İ-, İkinci köyü almadan önce yapacağımı söylemiştim. İkinci köyü aldım. Yani sekiz dakika sonra ikinci köyüm açılacak. İkinci köyü alırken de ben sadece savunma askeri basacağım için, yani sadece bu askerden basacağım için, hatta bu askerden de basacağız. Bana en az demir lazım. En az demir ve tuğla odun lazım. Ben bu yüzden dört dört üç yedi tercih ettim. Bu köyümde de zaten dört odun, beş tuğla, üç demir tercih ettim. Benim demirle çok fazla işim yok. Bana önemli olanlar bu diğerleri. Böyle bir köy tercih ettim. Bu videoluk benim anlatmak istediklerim bitti. Eğer sormak istediğiniz, benim anlatmamı istediğiniz bir bölüm varsa bana oyun içinden de ulaşabilirsiniz. Oyun içinden ulaşamazsanız videonun altındaki yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Şunları şunları da anlat işte diye. Bunları hepsini değerlendiriyorum. Zaten arkadaşlar da bu sığınak ve gizli hazineyi sordukları için bunlardan bahsettim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.